Gelin görün ki bu dalışta hayatını kaybeden 5 kişi burnumuzun dibinde, Yunanistan'ın öbür tarafında Adriyatik'teki kazada hayatını kaybedenler kadar konuşulmadı. Onların arasında da Pakistanlılar vardı. Hatta 250 Pakistanlı'nın ölmesi sonrasında bu hafta Pakistan'da ulusal yas ilan edildi. Deniz altında ölenlerden biri de Pakistanlı milyarderdi. İşte bu ikileme, bu ikiyüzlülüğe, Batı'nın haber akışındaki bu ikiyüzlülüğe pek çok kişi kızdı. Kızanlar yalnız değildi. Barack Obama gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanı da vardı. Obama haksız değil. Yunanistan burnumuzun dibinde bir geri itme politikası uyguluyor. Biz kim olursan ol gel derken Yunanistan kim olursan ol gelme diyor. Gelmemesi için de kimi zaman denizde hayatlarını kaybetmesi pahasına mültecileri, göçmenleri geri itiyor. Kara suyuna ulaşanları botlarına koyup tekrar geri gönderiyor. Bu son trajik anda, son trajik kazada işte bu politikanın bir sonucu olarak yaşandı. Ege Denizi'nde içinde yaklaşık 700 kişinin bulunduğu bu derme çatma balıkçı teknesi ağır ağır Avrupa'ya yaklaştığında hem İtalya hem Yunanistan sahil güvenlik ekibi bunu gözlemlemeye, aman bizim tarafa gelmesin diye dua etmeye başlamışlardı. Yunanistan tarafına geçince Yunan sahil güvenlik her zaman yaptığı gibi gemiyi tuttu ve çekmeye çalıştı. İddialara göre batırmaya çalıştı ve batırdı. Gemi battıktan sonra ışıklarını yaktılar, saatlerce seyrettiler. Hatta bir yük gemisi, Türk yük gemisi kurtarma çağrıları sonrasında 1,5 saat sonra bölgeye ulaştı. Kurtarılan var ama sayılar, ölenlerin sayısı kurtarılanlarla kıyasladığınızda çok daha fazla. Bu olayın nasıl olduğu da konuşulmaya, tartışılmaya ve Yunanistan'ı karıştırmaya başladı. Avrupa Birliği'nin göçmen politikası tekrar konuşulmaya başlandı. Çünkü Avrupa Birliği'nde düne kadar şöyle bir uygulama vardı. Hangi ülkeye gelirse o ülkede kalıyordu mülteciler. Ancak geçtiğimiz ay yeni bir anlaşmayla Avrupa Birliği göçmen statüsünü yeniledi ve bu gelenleri Avrupa Birliği ülkelerine eşit bir şekilde yaymaya karar verdi. Hem bu kaza hem bu yeni göçmen politikası üzerinde bir parça konuşmamızı gerektiriyor. Metin Çorabatır, İGAM Başkanı, İltica ve Göç Araştırma Merkezi Başkanı bu konuyu en yakından ve en iyi bilen Türklerden bir tanesi. Sevgili Metin, Yunanistan'da yaşanan göçmen teknesi kazasında göçmenler neden kurtarılamadı aslında? Ana politika neydi arkasında yatan?
Bu Akdeniz'de Yunanistan açıklarında yaşanan en büyük, tarihi en büyük kazalardan birisi.
Neden kurtarılamadı? Bu tartışma konusu. Yunan makamları, Yunan sahil güvenlik makamları suçlanıyor. Yunan basını tarafından dahil. Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler Örgütleri de bu konuda bir soruşturma, kapsamlı ve şeffaf bir kovuşturma, araştırma istiyor. İddialar şu, ciddi iddialar var. Bu iddialar tekneyle yapılan iletişim kayıtlarından da ortaya çıkıyor. Diğer bilgilerden de. Yunan makamları bu teknenin Libya'dan denize çıktığını ve salı sabahı tekneden haberdar olunduğunu, hiçbir müdahale edilmediğini, ancak çarşamba sabahı, yani 24 saate yakın bir süre sonra bu teknenin alabora olma tehlikesi karşısında müdahale edildiğini söylüyorlar. Halbuki uluslararası deniz hukuku ve diğer hukuk kurallarına göre apaçık bir şekilde bu teknenin tehlikeli bir seyir halinde olduğu, aşırı yüklü olduğu bütün görüntülerde ortaya çıkıyor. Geç müdahale deniyor. Bu konuda soruşturma isteniyor, şeffaf soruşturma. Yunanistan savcılığı kapalı bir soruşturma yapılacağını açıkladı. Burada önemli olan Yunanistan'ın tek bu vakada bir ihmali olup olmadığı değil, Yunanistan'ın Türkiye'den gelenlere karşı işte pushback dediğimiz geri itmeler dahil bir genel politikasının bir parçası olduğu konusunda bir görüş birliği var bu konudaki uzmanlar tarafından. Dolayısıyla Yunanistan son dakikaya kadar artık tekne battıktan sonra ancak müdahale ediyor ve denize düşenlerin bir kısmını kurtarabiliyor. Dolayısıyla bir genel politikanın, Yunanistan politikasının ki zaman zaman Frontex, Avrupa Birliği'nin sınır kuruluşu, sınır güvenliği kuruluşu ve Avrupa Birliği'nin kendisinin Yunanistan'ın bu olaylarına biraz toleransla bakması da bu felakete yol açan durumlardan birisi.
Metin, Avrupa Birliği'nin yeni göçmen politikasından bahseder misin? Bu politika sence göçmen ölümlerinin önüne geçer mi?
Avrupa Birliği 1970'lerden bu yana politikasını sığınma hakkını kısıtlayıcı bir eksen üzerine oturtmaya çalışıyor. İşte çeşitli fiziksel engellerle insanların gelmesini zorlaştırmaya çalışıyor. Bir takım hukuki hak kısıtlayıcı Eylemlerle, kararlarla insanların caydırılmasına çalışıyor. Dolayısıyla bu 1970'lerin ortasından beri süregelen ve tırmanan bir olay. Bize gelmesinler, bizden uzak dursunlar mantığıyla hareket ediyor. Kendi içinde çeşitli düzenlemeler yaptı. İşte Dublin Anlaşmaları bunların temeliydi. Avrupa Birliği'nin sığınma politikalarının temeliydi. Şimdi kimse ona pek değinmiyor ama gerçekte herkesin hemfikir olduğu artık mevcut yapının özellikle 2015-2016 göçlerinden sonra çöktüğü, ondan bu yana araştırmalar, yeni aramalar, yeni çareler bulunmaya çalışılıyor. En son 2020 yılında bir Avrupa Birliği Sığınma ve Göç Politikaları Anlaşması taslağı ortaya kondu. Bunun üzerinde yoğun müzakereler yapıldı. Bir hafta önce Avrupa Birliği'nin İçişleri Bakanları Komisyonu bu konuda, bu anlaşma konusunda bir taslak üzerinde anlaşmaya vardılar. Bu daha sonra parlamentoyla komisyon arasında pazarlığa yol açacak. Ama bağımsız gözlemcilerin, bu konudaki uzmanların görüşü, bu yeni ortaya çıkan ve önemli bir adım yapıldı, ilerleme yapıldı. Bu yeni anlaşmada da daha çok sığınma hakkı daha fazla kısıtlanacak. Komşu ülkelerde veyahut da sınırda bu insanların sığınma başvuruları sınır bölgelerindeki özel yerlerde karşılanacak ve hızlıca değerlendirilecek ve detaylı araştırma yapılmayacak ve böylece sığınma hakkı kısıtlanacak. Buna karşılık kaçak göçmen olayı, düzensiz göçmen olayı daha da hızlanacak deniyor. Yani tam arzu edilenin tersi etkiler yapılacağından, ortaya çıkmasından endişeleniliyor. Avrupa Birliği içinde evet Bakanlar Komitesi anlaşmaya vardı ama Macaristan ve Polonya buna karşı çıktı. Bazı ülkelerde Bulgaristan dahil çekimser kaldılar. Dolayısıyla şu anda fazla bir ümit yok. Hem bu düzensiz göçmenlerin göçmen sorununa nasıl çare bulunacak, ölümlerin nasıl engelleneceği konusunda yeteri kadar mekanizmalar yok. Sığınmanın dışında daha farklı, daha insani göç yolları, patikalarının bulunması konusunda yeteri kadar önlem içinde yok bu paketin. Sığınma konusunda da Yine sığınma başvurularının mümkün olduğu kadar komşu ülkelerde veyahut da sınır ülkelerinde tutulması gibi unsurları var. Pek ümit yok şu anda ama daha her şey bitmiş değil. İnsan hakları kurumları, Birleşmiş Milletler örgütleri, sivil toplum kuruluşları bunun daha insani ve mülteci haklarına, uluslararası prensiplere dayalı bir şekilde değiştirmeye çalışıyorlar. Önümüzde biraz daha vakit var.
Son olarak yeni göçmen yol haritası ne? Hangi rota üzerinden Avrupa'ya ulaşmaya çalışıyorlar?
Birkaç rota var. Bunlardan birisi Batı Akdeniz rotası. Türkiye üzerinden gidişler oluyor. Özellikle Yunan adalarına ve burada da büyük artan bir şekilde geri itme politikalarıyla, zorluklarla karşılaşıyor insanlar. Batı, Doğu Ege dediğimiz, yani Türkiye çıkışlı ağırlıklı olarak Kıbrıs çıkışlı hareketlerin bir rotası var. Ama asıl giderek artan en büyük rota şu anda Orta Akdeniz rotası. Nitekim bu son trajedide o rota üzerinde oldu. Libya, Mısır üzerinden çıkan tekneler daha çok İtalya'ya girmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla şu anda rakamlara göre 2022-23'ün ilk aylarında yaklaşık 30 bin kişinin bu yolla İtalya'ya veyahut da Yunanistan'a ulaşmaya çalıştığı söyleniyor. En büyük rota şu anda Akdeniz itibariyle Orta Akdeniz rotası. Bir de Batı Akdeniz veyahut da Atlantik üzerinden İspanya, Portekiz'e gitme yolları aranıyor. Bunlar deniz yoluyla denenen yollar. Bir de karayoluyla yine en büyük rotalardan birisi Batı Balkanlar dediğimiz yine Türkiye çıkışlı bir rota var. Bir de Rusya, Belarus gibi yerlerden geçişler var. Ukrayna'yı saymıyoruz. Zaten Ukraynalıların Polonya ve diğer komşu ülkelere girişinde bir sorun yok. Herhangi bir engelleme yok. Avrupa Birliği'nin geçici koruma yönetmeliği çerçevesinde onlar rahat giriyor. Hatta geri dönüp gelebiliyorlar. Ama şu anda Akdeniz itibariyle Orta Akdeniz rotası en kaçakçıların ve düzensiz göçmenlerle sığınmacıların en yaygın kullandığı rotalardan birisi.
Sevgili Metin Çorabatır, çok çok teşekkür ederim.